Bugün Minecraft videosu çekiyorum. Uzun zamandır istiyorsunuz ama çekmedim. Bugün çekmek istedim. Eşya gerek mi? Bir kum toplamam lazım. İleri gideceğim o yüzden. Şuradan bir tekne yapalım. Bizim teknemiz kırılmış. Şöyle. Ya benim teknem buradaymış ya. Boşuna tekne yaptım ama kullanırız burada. Ya o Minecraft videosunu aslında siz çok önceden istemişsiniz. Ben çekmemiştim oysa ki. Bugün çekeceğim o yüzden. Hayır. Heh. Bak şu yüzünden oyunda oynayamıyorum bak. Bu geçen gün suya girdim, bu beni öldürdü. Mesnevi'den ders ya. Keşke başta söyleseydim. Azıcık kasacağım zaten. Sulu olan yerlere açmamaya dikkat etmem lazım. Su gelirse kötü oluyor çünkü. Envantere bak. 47. Oha oğlum, nerede topladım? Tamam, eve gidebiliriz. Hangisiyle istem? Hop, lastik, lastik, biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik. Dik, dik, dik. Anne çorabı mı dik. Çıkan mı kalan mı? Hadi kalan olsun. Bu çıktı o zaman. Ya da yok. Şuna bineceğim ben. Kalan çıkan uğraşmayacağım. Bu geldi. Ama daha bunları pişirmek var. Evet, daha bunları pişirmek var ve bu köylü burada 2 saattir benim, ya aslında benim evim değil, ben köy evini çaldım. Önüme köy çıktı, ne yapayım ben de? Burada madenim var minik minnak. Burada taş kasıyorum.
Önüme demir çıkarsa da iyi oluyor. Ama çok çıkmadı yani şu ana kadar. 6 tane var zaten. Birinde şuradaki kırık portal var. Şu ileride. Görebiliyor musunuz? İleride bir tane kırık portal var. Birkaçını oradan, birkaçını da Iron Golem ayrı. İki tanesini oradan ama oradan şöyle yaptım. Hani küçük parçacıklar var ya. Envanterimde mi bakayım? Heh. Şu demir parçaları var ya. Onlardan yaptım iki tanesini. 4 tanesi Iron Golem'den çıktı. 6 tane var şu an sandıkta. Bu seri arkadaşımla da çekeceğim de arkadaşımla çekebilir miyim bilmiyorum. Şunları birleştireyim arkadaşlar. Ya envanterde çok yer kaplı. Ya aş. Ben şimdi nasıl bir tasarım yapsam ya? Ama uyuyayım önce bir. Havalar da kararmadım ya. Şimdi uyuyabilirim. Ya Minecraft videosunu siz benim bayağı bir önce oldu isteyeli. 2-3 ay oldu siz isteyeli. Ama ben çekmemiştim. Neden çekmedim diye sorarsanız o zaman Minecraft'ta ben giremiyordum. Sonra onu bana kuzenim ayarladı işte. Yok. Kuzenim demeyeyim de. Arkadaşım ayarladı işte. Ondan sonra da şimdi de video çekeceğim. Şunlar neden yapıyorlar arkadaşlar biliyor musunuz? Şu bu üstteki şeyler. Üstteki şeyler nasıl yapılıyor? Söylerseniz memnun olurum. Şimdi 3 blok şey yapacağız. Zaten yanlışlıkla da şey yaptım.
Arkadaşlar bir iki dakika bekleyin. Ben bu yerleri tamamlayacağım, sonra geleceğim. Bir iki üç dakikayı yaparım herhalde. Veya daha az sürer. Evet arkadaşlar, bu yerleri açık bıraktım. Buradan şuraya kadar bir şey çekeceğim. Yol. Yani duvar öreceğim. Şu arka tarafa, ya daha yeni geldi aklıma bitirdikten sonra. Bu arka tarafa da böyle bir yer çekip burayı da mı uzatsam diye düşündüm. Bir de tarla yapacak yer arayayım. Çünkü tarla yapmam lazım. Burada da atım var. İsmi Ciguli. Evet böyle. Çünkü başka at bulamadım. Beyaz aradım. Siyah at aradım. Ya siyah beyaz aradım. Ya Beşiktaş'ta değilim ama. Şey yapmayın yani. Renk olarak diyorum. Bakayım. Ha, tavuk var bak. Tavuğu kesebilirim şimdi. Gel. Tüccar. Bak tüccar çok bok. Hiç boktan. Yani güzel bir şey satıyorsa alırım ama zümrütüm yok. Her bu tüccar da hep zümrütü satıyor. Tüccar bak. Takasa girecek misin? Döveyim mi yoksa? He. Oğlum bunlar ne? Bunlar ne? Bir çiçek için bir zümrüt mü vereyim oğlum ya? Kırmızı kum. Hiçbir şeyime yaramayacak. Arkadaşlar ben az dolaşayım. Bir eve gideyim ama. Bir eve gidip uyumam lazım. Uyku çekeyim böyle. Tamam arkadaşlar, ben birkaç arama yapacağım, sonra da gelirim. Geri. Şöyle birkaç yer daha arayayım şöyle. Yani gezeceğim yani bildiğin. Evet arkadaşlar. Ya bayağı bir yer aradım ama ya fikrim şu karşıya yapmak. Ya köyde yapmak istemiyorum. Köyde çünkü zibilyon tane tarla var zaten. Ana ben kumları pişirmeyi unuttum. Daha yemekler var oho. Koşamıyorum da yemek lazım. Şunu yiyeyim de. Daha çok yemek yemeyeyim çünkü ısıtacağım. Ve bu duvarı öreyim de öyle yapayım önce. Çünkü içeri uyuyordum, zombiler girdi.
Mis gibi uyku çekiyordum. Zombiler girdi içeri. Şöyle. Hadi bir tane de buraya koyayım. Ya ev düzeni böyle ama sandıkları ileriye koyacağım. Oo, bizde zaten 3 tane ocak varmış ki. 3 tanesini de içeri koyacağım. Bunun lazım. Hepsini yakmaya gerek yok. Bak. Tamam. Yok. 31 tanesini yakak. Tutturdum sayıya bak ya. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bak ben bunları ocağa koyayım. Sonra videoyu açacağım. 2 dakika bekleyin. Arkadaşlar burada şeyler pişiyor. Şimdi biraz maden yapacağım. Yok, taş kasacağım yani. Hep maden düzenim aynı şekilde oluyor. Çok aşağı inmiyorum. Ya arada bir katman kayasına indim ama arkadaşımla beraber. Onun videosunu çekmedim. Ortaya gösterdiğim kısa video yapar mıyım bilmiyorum. Ama yemin ederim G moddan bir şey almadık. Arkadaşımla katman kayasına indik. Ya 10 dakika yok, 10 dakika demeyeyim ya, o kadar değil. 20 dakika bir şey sürdü inmemiz. Ama demir ve altınla mı ne indik? Bir de şey bulduk zaten. İsmini unuttum ya. Böyle tatlı yer oluyordu böyle raylar. Oralarda elmas bulduk. Onları sakladık. Sonra bayağı indikten sonra ben lav buldum. Oradan Nether'a gittim. Öyle kaldı sonra. Nether'da birazcık kasalım. Sonra ortaya bıraktım. Çünkü arkadaşımla oynuyorum orada. Bunu ayrı oynuyorum.
Bir 3 step 2 ya 3.64'lük toplayayım toplam. Sonra videoyu kapatır. Bir sonraki videoda görüşürüz demeye gideceğiz. <laughs> Bu arada bir sonraki videoda da ne yapacağım bilmiyorum daha. Düşünüyorum onları. Bu haritayı kasayım mı sizce, kasmayayım ya? Bu haritayı oynayayım mı sizce yoksa tek video mu çekeyim ortaya? Size kalmış. Size sunuyorum. Yorumlara yazın. Bu arada Minecraft sürümünü sorarsanız 1.20 1.20 20 24 mü öyle bir şey. Video sonunda gösteririm. Şu baltayı kırılana kadar yapacağım. Balta ya balta demişim. Kazma kırıldı zaten. Daha kazma varsa envanterimde devam edelim. Yok, yokmuş. Şansımıza. Şöyle çıkayım da yukarı çıkabilirsem. Evet, ne pişiyor şu an zaten. Camlarımız dolmuş arkadaşlar. Yemeklerimizi de alalım. Domuz pirzolası mı? Lan bu domuz eti mi? Ben bunu yemem. Yemem. Oynuyorsa da yemem ben bunu. Oğlum ben bunu bu diye pişirdim. Atacağım şuraya. Evet, doğru. Tamam. Kapat. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Videodaki durum böyle şu an. Şu karşıda şey yapmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, böyleydi yani videomuz. Bir sonraki videoda ne yapacağımı söylemeyeceğim. Spoiler azıcık verebilirim. Böyle birkaç yer arayacağım. O yere de bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Yani tahmin edin onu siz. Videolarda bir tık videonun içinde de spoiler vermiş olabilirim. Yani Ciguli ile videoyu kapatak. Ciguli gel. Heh.
Evet arkadaşlar, yine bir videonun sonuna geldik. Bu video da böyleydi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle hoşça kalın diye. Arkadaşlar dedi. Ama siz duymuyorsunuz. Ha arkadaşlar, bir de şeyi göstereyim. Ama onu sonra göstereyim ya, sonra bilmiyorum. Bir sonraki videoda hoşça kalın. Görüşürüz.